Tam böyle. Ha şefim. Ne yapıyorum ben? Eski varım da.
Faizlerin yükselmesinden sonra piyasada çok ciddi bir durgunluk oluştu. Hatta neredeyse piyasalar durdu. Aylardır iş yapamaz hale geldik. Piyasanın durmasıyla fiyatlarda ciddi bir etkilenme oldu. Bunun yanı sıra araç satışımız neredeyse tamamen durdu. Yani şu an imkanı olanlar için tam araba alım zamanı diyebiliriz aslında. Fiyatlar çok makul. Ortalama en asgari yüzde yirmi bir düşüş fark etti. Yani nitekim bir milyon iki yüz olan aracı, aracı şu an bir milyona alabilirsiniz.
Şu anda piyasamız çok durgun. Malum biliyorsunuz faiz oranları çok yüksek. Ee, insanlar kredi çekemiyorlar. Ee, perişan bir durumda. Biz de durma aşamasındayız. Görüyorsunuz zaten kuş uçmuyor. Esnaf kendini korumaya çalışıyor. Çoğu esnaf araba almıyor faiz oranlarından dolayı. E, parası olan şahıslar e, özellikle faize yatırıyorlar. E, bir milyona elli bin lira faiz oranı. Piyasa işler acısı. Yarının e, meçhul olduğu bir ülkede gerçek manada bugün alsan yarından daha karlısın.
Yılların en kötü dönemini yaşıyoruz. Son beş altı aydır hiç araç satmadığımız oldu. Faizlerin çok yüksek oluşu, altın doların bir türlü yerinde durmamasından kaynaklı ve sıfır araçların e, kampanyasından dolayı. Yani ikinci el piyasası tamamıyla e, tabiri caizse dip yapmış. Yani şu an araç almak isteyenler vatandaşlarımızın tam alış zamanı. Geçen yıl bu ayda biz bin beş yüze sattığımız arabalar şu an bin iki yüz, bin yüz elli yani iki yüz üç yüz bin bir e, düşüş oldu araçlarda. Daha düşüş e, olur diye bekliyorlar ama bence daha düşüş olmaz. Yılbaşından sonra fiyatların gene tavan yapabileceğini biz tahmin ediyoruz. Yükselişe geçeceğini düşünüyoruz. Vatandaşlarımıza tavsiyemiz tam alış zamanı.
Galericiliğin zaten bitimi, Türkiye'deki birçok sektörün bitimi yanlış politikalar. Türkiye genelinde çok büyük bir kriz var. Ödemeler, çek sorunları, ödem yani diğer alınan borçların ödenmemesi. Bununla birlikte zaten düşmanlıklar, kavgalar Türkiye'de çoğalıyor. Evet, aracı on bin lirayken yüz bine uçtu, yüz binken bir milyona uçtu. Bu çok doğal bir şey. Sadece aracı uçmadı. Faizin tamamıyla kaldırılması gerekiyor. Yani faiz, faiz zaten tamamıyla durgunluğa sürükledi. Düşmeler oldu ama nasıl bir düşmeler olurdu? Kriz üzerine kriz yaşandığından dolayı düşmeler oldu. Ödemeler olmayınca adam acile koyduğu için düşmeler oldu. Urfa genelinde, Türkiye genelinde bu e, galeri sektörüne bir el atılması gerekiyor. Başta faizin kaldırılması gerekiyor. Bir de İslam ülkesinde faiz. İnsanların hepsi faize sürüklendi. Evini satan bankaya faize koyuyor. Arabasını satan bankaya koyuyor. Dışarıdan gelen insanlar artık harcamayıp bankaya parasını koyuyor. Bu faiz durdurulmadığı sürece ülke bataklığa gidecek ve batıyor zaten.